Videoyu izlemeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İşçi ya da işçi avukatı iseniz, dava açmadan önce şu on bir soruyu kendinize sormanız ve cevaplarını bulmanız gerekmektedir. İşçi, hangi çıkış kodu ile işten çıkartıldı? İşten çıkış kodu ile işten çıkış sebebi birbiri ile uyumlu mu? İşçinin hizmet sürelerinde herhangi bir kesinti var mı? İşçinin hangi dönemler hangi işyerlerinde çalışması var? İşverenden hangi alacak kalemleri talep edilebilir? Dava öncesi yapılmış herhangi bir ödeme var mı? Talep edilen alacak kalemleri zamanaşımına uğramış mı? Kime ya da kimlere karşı ve nerede dava açacağım? Davayı hangi süre içerisinde açmalıyım? Dava açmadan önce arabulucuya başvuru yapıldı mı? Başvuruldu ise hangi alacak kalemleri yönünden başvuru yapıldı? Açacağım davanın türü hangisi olacak? Bu soruların cevaplarını öğrendikten sonra dava açmanız sizin menfaatinize olacaktır.